Hocam ilk önce kendinizi tanıtın. Ondan sonra canlı şey mesela uşakların
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli cemaat ve Tevfik İleri Anadolu Lisesi öğrencileri, değerli öğretmenler, hocalarım, camimize hoş geldiniz.
Anadolu Lisesi. Hoş bulduk.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu muvaffak eyleye. Değerli hocam, e, camileri ziyaret ediyoruz. Beni çok mutlu etti. E, Cenab-ı Allah'a hamdolsun ki hocamıza bu hizmeti nasip eylemiş. Hocamdan Allah razı olsun, bize de e, sebep oldu, getirdi. Biz de inşallah belki bir iki şey konuya değiniriz. Etkili olur. Bizim de bir payımız olmuş olur. Cenab-ı Allah her bir hizmet eden kardeşimizden razı olsun. Değerli hocam, bana şöyle dediler: bir ayet bir hadis, bir on dakikalık bir sohbetimiz olsun. Ben de bir ayet bir hadise kısaca değineceğim. Önce camimizin ismini zikredelim. Camimiz Çamlık Camii. bin dokuz yüz seksen ikide yapılmış. Bugüne kadar ben dördüncü olarak İmam Hatip dördüncü sıradayım. Görev yapıyoruz. yirmi altı yıl oldu bu mahalledeyim. Bu mahallede hemen hemen babalar, dedeler hariç, babalar, anneler birçoğuna e, Kur'an okutmuş veya bilgi konusunda yardımcı olmuşuz. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Şimdi değerli hocam bir ayet bir hadis deyince ben şu konuya değineyim dedim. İnsanların e, şu son asırda diyelim, son zamanda olsun değersizleştirmeye çalıştıkları veya otoritesi kaybolduğu düşünülen ve öyle de olan anne ve babadan anlatmak istiyorum. Anne ve babadan. Şimdi kitabı da aldım. Ee, bize diksiyon dersinde hocalarımız demişlerdi ki hatip önüne mutlaka kitap veya bir şeyler, kağıt, not alıp çıksın, muhataba değer versin. Onun için bu muhataba değer vermektir. Hem sizin gibi genç kardeşlerimize daha da etkili olabilmek adına hem de kitabımız karşımızda olmak üzere e, anne baba hakkından bir ayet, bir de hadis okuyalım, dersimizi sonlandıralım. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu İsra Suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerinde anne baba hakkında şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim.
Mealen okuyalım zamanınızı almamak için. Buyuruyor ki Cenab-ı Allah, Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, yani ibadet edilecekse Yüce Allah'a ibadet edilecektir. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi ve ikinci sırada ne geliyor? Anaya babaya itaat etmenizi emrediyor. İkinci sırada. Anne ve babaya itaat, yani Allahu Teala'ya Celle Celaluhu bizi yoktan var eden, yaşatan, donatan, rızıklarından Yüce Allah'a kulluk edip ikinci sıradaki itaat ise anne baba. Ayet-i kerime bunu bize bildiriyor. Eğer onlardan biri ya da her iki, her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, bakınız ayet-i kerimenin meali, anne babanın biri ve her ikisi ihtiyarlar senin çağına, sen de gençlik tabi evlatsın, e, olgun yaşa geldin, hizmet edecek bir dönemsin, ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Bakınız ayet-i kerime, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. Üffin bizim Türkçemizde öf demek. Onlara öf bile deme Yüce Allah buyuruyor. Şimdi bu anneye babaya da, hocalara da, şimdi anne baba der ki kızım, annesi kızına bir şey söyler. Kızım şu işi yap. Öf anne yapamam deme buyuruyor Yüce Allah. Eğer yapmayacaksan nazik bir dille anneciğim bu iş bana ağır gelir veya işte yorgunum, müsaade edersen sonra yapayım. Anneyi okşayarak, yumuşatarak anneye cevap veriniz buyuruyor. Baba evladına bir şey dediği zaman bu çağ artık öyle bir çağ ki kimse kimseye bir şey diyemiyor. Bir de şunu iyi biliniz çocuklar, anne baba ve hocalara, öğretmenlere ifade özgürlüğü diye bir şey olamaz. İfade özgürlüğü bir şey attılar ortaya. Bir evlat annesine babasına ifade özgürlüğü altında saygısızlık yapamaz. Sesini yükseltemez. Annesine babasına karşı çıkamaz. Annesine babasına itaatsiz edemez. İtaatsizlik edemez. Ben işte falan yaşıma geldim. Ben e, bu yaşa kadar şurada şunu gördüm. Falan arkadaşım böyle diyemez. Çünkü bir evlat annesine babasına karşı nasıl kelam, nasıl bir laf kullanırsa kullansın annesine babasına karşı itaatsizlik etmiştir. Ve eğer bunu yaparken de sesini yükseltti mi Cenab-ı Allah'ın emrine karşı gelmiştir. Onları öf bile demeyeceksin buyuruyor. Onun için değerli kardeşlerim, bu ifade özgürlüğü dedikleri şey bizlerin aile düzenimizi bozdu. Elbette herkes özgürdür ama özgürlük demek bazıları, sizlere tenzih ediyorum, her türlü terbiyesizliği özgürlüğe bağladılar.
Anne babaya, hocalara biliyorsunuz bizim kültürümüzde anne baba beştir. İki öz anne baban, bir de kayınpederin, kayınvaliden dört, bir de hocandır, öğretmenindir. Hangi dersen hangisi hocası giriyorsa, bakın şimdi sayın hocama diyelim, kendi çocuğunu alıp camileri böyle gezmez. Bak talebeleri gezdiriyor. Daha yararlı olabilmek için, daha iyi hizmet edebilmek için. Hepimiz öyleyiz. O zaman eğer anne babadan fazla emek veren bir hoca varsa, o da anne baba gibidir. Anne baba beştir. O zaman anneye babaya sesini yükseltmeyeceksin, öf bile demeyeceksin. Değerli kardeşlerim, zamanınızı almamak adına kısa tutuyorum. Sizlerden ricam şu: anneniz babanız nedirse anneye babaya sesi yükseltmeden cevap verelim. Anneye babaya itaat eden huzur bulur. Anneye babaya itaat eden çocukların biz de görüyoruz, hocayız görüyoruz, anlıyoruz ki bunun evinde İslami kural var, ölçü var, itaat var, saygı var. Belli, çünkü anneye babaya itaat eden hocaya da itaat ediyor. Arkadaşın hakkına da itaat ediyor. Toplumda da e, üzerine düşen görevi yerine getiriyor. Görevli e, zamanımıza, mekanımıza, inancımıza uygun bir şekilde tamamlıyor. Cenab-ı Allah sizi, bizi, bütün çocuklarımızı İslam'a uygun, İslami kurallar ve İslami ahlak üzere yaşamlar nasip eyleye. Bir de hadis-i şerifi okuyacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, burnu yere sürünsün, burnu. Burnu yere sürünsün, burnu yere sürünsün. Üç tekrar yapıyor. Değerli hocalarımdan bu hadisleri duymuşsunuzdur. Belki hep biliyorsunuz belki de. Ancak hem ben tekrar edeyim hem de siz tekrar işitmiş, dinlemiş olursunuz. E diyorlar ki, hayırdır ey Allah'ın Resulü, kimin burnu yerde sürünsün? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, annesi, babası veya birisi. Ha, yani ikisi de olabilir, biri de olabilir. İhtiyarlayıp da bakıma muhtaç olup da cennete giremeyen bir evladın burnu yere sürünsün. Böyle eğilip de burnun yere sürtme değil. Hem dünyada hem de ahirette perişan olsun. Bu bir bedduadır hem de. Burnu yere sürünsün. Hem dünyada hem de ahirette rezil rüsvay olsun. Onun için değerli kardeşlerim, bugünün gençleri yarın anneleri, yarının babaları. Siz nasıl annenize babanıza davranırsanız anne baba da size öyle davranacaktır. Sizin evlatlarınız da size öyle davranacaktır. Biz bugünden bu e, Z kuşağı desinler, ne e, bahaneler uydur uydursunlar, bizleri ailemizden, kültürümüzden, inancımızdan uzaklaştırmalarına fırsat vermeyeceğiz. Değerli hocamı tebrik ediyorum. Böyle elinden geldiği kadar gayret ediyor. Belki de bütün öğretmenlerimiz yapsalar daha da güzel olur. Ben çok mutlu oldum. Yine bekleriz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sizi de bizi de İslam'a uygun olarak yaşamakla müşerref eylesin.
Değerli hocam son verelim, bir kısa dua edeyim.
Hocam e, gençler hocamıza
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Sormak isteyen
soracağınız bir soru var mı? Sorunuz varsa sorun.
Hocam Alparslan'ın varmış.
Sor.
sormak isteyen varsa bildiğim yerlerden sorsun.
Ama hocam camiyle alakalı.
Camiyle alakalı. Ha, sor.
Hocam şimdi gençlerimiz bazı şeylere özeniyor ya. Mesela cami içinde de var. Küpe takmak hocam caiz mi?
Şimdi benim kardeşim, ben sizin zamanınızı almamak için de iyi sordunuz. Bizim insanlarımızda şöyle bir algı vardır. Yavuz Sultan Selim derler ki tarihte gidip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrini, mübarek kabrini ziyaret etmiş. O tarihlerde kulağına küpe takanlara köle dermişler. Köleler küpe takarmış kulaklarına. Ey Allah'ın Resulü, ben senin kölenim, diz çöküp kulağına böyle küpe takmış diye rivayetler vardır. Lakin küpe kadının zinetidir, erkeğe yakışmaz. Kadının, hanımlara ait bir zinettir. İpek hanımlara helaldir, erkeklere haramdır. Dövme bütün müminlere haramdır. Şimdi camiye gelmek için e, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, insanlar, insanlar e, şehvete, şöhrete, insanlar şehvete, şöhrete, nefsani şeylere meyillidir.
Ne hocam?
Dersi kaynatmayalım lütfen. Dersi kaynatmayalım. Caminin bir ruhu vardır. Camide konuşun, ben rahatsız olurum. Ee, nefsimizle mücadele edeceğiz kardeşim. Çevremizde mücadele edeceğiz. Şimdi sizi hocam getirdi buraya, siz bir şey öğrendiniz. Bilmiyordunuz diyelim. İşte anneye babaya hizmet budur. Kulağa, kulağa, bu buruna. Bakınız tarihte benim kardeşlerim, e, yani affedersiniz camiden de özür diliyorum, ayıların, hayvanların burunlarına halka takıp onları istedikleri gibi gezdirir dolaştırırlar. Tarihte bu vardı, halen daha var. Bunu tutup modaya getirdiler. Günümüzün gençlerinin burunlarına küpe taktırdılar. Halka neyse. Oysa bunlar hayvanlara takılan bir şeydir. Bunun insanlıkla mesela bütün mezheplere göre her türlü demiridir, metalıdır, şuydu buydu, sağına soluna kulaklarına şuna buna delik taktırmak da haramdır. Kadının zineti gümüştür, altındır, güzel taşlardır, vardır isimleri. Bunlardan gücünün yettiği kadar takacaktır. Bunlar uygundur. Bunun dışındaki şeylere özenmemeniz konusunda sizden rica ediyorum. İslam, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri eşrefi mahlukat, en şerefli varlık olarak yaratmıştır. Biz bizi, biz bizi makamımızdan aşağı indirmeyelim. Hele anneler Az evvel burada okuduk. Efendimizin hadis-i şerifleri var. El cennet tahta akdamul ummahat. Cennet annelerin ayak altındadır. Anneler bu makamda durmak istemiyor. Ya ne olur sen annesin, bu yüce makamda dur. Ben orada durmam, ben rezil olacağım diye o makamdan iniyor aşağı. Cümlemizi bu nefsimizin, e, şöhretin, şeytanın şerrinde muhafaza eyle.
Amin. Amin.
Soru sormak isteyen var mı?
Ben bir şey
Tamam, rica ederim.
Dua edelim. Evet.
Kısa bir dua edelim. Buyur kardeşim.
Şimdi çocuklar girdiği için soruyorum da hocam. Ben çok konuştum Muhammed Hoca ile estetik için. Hocam estetik günah mı? Yani hani ben Muhammed Hoca'ya
Kiminle konuştun?
Benim.
çok sordum.
Şimdi tamam benim kardeşim. Sen bir resim yaptın. Güzel bir resim sana göre. Dinliyor musun beni?
Dinliyorum.
Hah. Bir resim yaptın. Kendinden göre güzel bir resim. Ben geldim o bir tarafını sildim, böyle olsun dedim. Hoşuna gider mi?
Gitmez.
Gitmez. Yüce Allah fi ehseni takvim, en güzel Tin suresinde evet ayeti, en güzel bir biçimde insanı yaratmıştır.
لقد خلق.
Eğer lekad halaklan insan fi ehsen, bu ayet-i kerimeler, bu sureleri biliyorsunuz. Cenab-ı Allah en güzel bir şekilde yaratmıştır. Bazılarının burnunda kamburluk vardır. Bazılarının, ama Yüce Allah yaratmıştır. Yüce Allah'ın yarattığı bir yere müdahale edemezsin, haramdır. Haramdır. Sonra müdahale edenleri görüyorsunuz. Daha sonra kimisi burnunun sümüğünü tutamıyor, diğeri işte başka rezilliklerle baş başa kalıyor. Yüce Allah'ın yarattığı şeye müdahale etmeyeceğim. Sen kalbi güzelliği, imani güzelliğe bakacaksın, görünüşe değil.
Hocam bir de dua edelim çıkalım.
Bu kardeşime bir şey soruyor.
Evet, sor.
Hocam e, ama bir yetisini engelliyorsa
Hoş geldiniz.
Az bir saniye.
mesela bir yetisini engelliyorsa e, estetik gerekirse yani gene de yaptırmak
Eş lazımsa
Mecburi ise.
mecburi.
mecbursa,
Ha, aynen.
Ha, şimdi başın kel, saçların dökülmüş.
ihtiyaç varsa
Hanım veya nişanlı diyor ki senin kafan kel. Huzursuzluk çıkıyorsa ki saçlarına zaten bu caizdir. İşte burnunda bir kırıklık var.
komik
Nefes almana sıkıntı veriyor. Ve işte hanımın diyor ya bunun bu gibi zaruretleri bu bu gibi yani hocam dedi alay ediyorlarsa bu gibi.
alay, alay, alay ediyorlarsa hocam.
Ama herkes bahaneyi zaruriye bağlıyor. Kendi gönlünde de var.
Ha öyle.
Mesela senin hiçbir tarafında maşallah dümdüz. Ama e, kaşı, gözü, burnu maşallah.
Zihinsel
Yani bir hepimiz öyle. Biz şöyle diyeceğiz. Beni Yüce Allah böyle yarattı. Beni kız olarak yarattı. Rengimi sarı olarak yarattı. Beni erkek yarattı. Boyumu uzun yarattı. O diğerinin boyu bunu Yüce Allah biz imanımız var. Bizi yaratan o mu? Onun yarattığını amenna diyeceğiz. Ona göre amel edeceğiz. Amin.
Hı.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Herhangi bir toplum bir, bir yerde bir araya gelir Allah'ı zikrederlerse onların üzerlerine Allah'ın rahmeti, bereketi, sekineti, mağfireti sağanak sağanak yağar. Bizim üzerimize rahmetinle muamele eyle Allah. Bizim üzerimize rahmetinde muamele eylemen için sebep olan kardeşlerimizin işlerini ihsan eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin işlerini, güçlerini ihsan eyle. Haramdan, kötülükten, şerden muhafaza eyle ya Rabbi. Nefse şeytana uydurma ya Rabbi. Senin rızandan, senin yolundan ayırma ya Rabbi. Cümle ümmeti Muhammed'in çoluğuna, çocuğuna, gençlerine ve bilhassa bugün buraya teşrif eden kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ver ya Rabbi. Nefse şeytana uydurma ya Rabbi. Senin rızandan, senin yolundan ayırma ya Rabbi. Hayırlı ilimler, helal rızıklar nasip eyle. Nefse şeytana uydurma ya Rabbi. Senin rızandan, senin yolundan ayırma ya Rabbi. Bizleri camisiz bırakma, ezansız bırakma. Bizleri bir an bile olsa şeytanla baş başa kalmaktan muhafaza eyle. Bizler bir an bile olsa nefsimizle baş başa kalmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri sensiz bırakma ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Tegabbel minna el Fatiha.